Evet, yeniden birlikteyiz. Şimdi gelelim bugünün diğer başlıklarına. Bunlardan bir tanesi İsrail terörü. Hep yani bütün dünya İsrail'in bir terör devleti olduğunu, masumları katlettiğini, çocukları katlettiğini haykırıyor. Milyonlarca insan, yüz milyonlarca insan dünyada Müslüman olsun olmasın bu katliamlara tepkisini yükseltiyor, söylüyor.
Destan yazıyor.
Amerika'da üniversiteler ayaklanmış. Ekrem İmamoğlu da CNN'e, Amerika'daki CNN'e bir röportaj veriyor ve diyor ki, tabii <clears throat> Hamas İsrail'de bizi çok üzen bir saldırıya imza attı. Biz terör eylemleri aracılığıyla insanları topluca katleden her yapıyı terör örgütü olarak değerlendiriyoruz. Kemal Olçar.
Yani Sayın Büyükşehir, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı birkaç konuyu unutmuş gibi gözüküyor. Çünkü Hamas terör örgütü derken 7 Ekim'i herhalde işaret ediyor anladığım kadarıyla.
Yalnız muhterem Fatih Erbakan Beyefendi Hazretlerinden hiç gık çıkmadı.
Onun çıkmaz. Aynı oyunun parçasının ne diyelim onların oyuncuları.
O da aynı oyunun parçası, o da başka bir şey söylüyor.
Aynı oyun. Oyun şu. Yani 7 Ekim'i işaret ederseniz, eğer baz alırsanız milat olarak, ondan sonraki hikayeyi anlamaya çalışırsanız ancak böyle bir cılız çıkış yaparsınız, zayıf çıkış yaparsınız. Ama öncesi var. Bir tarih okumasını salık verelim isterseniz belediye başkanına. Önce bir gitsin bakalım 1917'ye. Oradan o 1917'ye bir gitsinler.
Kuvayi Milliye.
Orada İsrail Devleti'nin kuruluş aşamasındaki aktörleri bir incelesinler. Oradan devam.
Kuvayi Milliye de gitsin.
Geliyorum oraya doğru işte.
Aha.
Ondan sonra gitsinler bakalım 1947 Taksim Planı'nı bir okusunlar. Değil mi? Birleşmiş Milletler'in Taksim Planı'nı ortaya koysunlar. Orada ne kadar büyük bir haksızlık yapıldığını ortaya çıkarsınlar. Arkasından hırsız Yahudi grupları Filistinli masum insanların evlerine nasıl çöktüğünü ve zorla aldıklarını bir hatırlasınlar. 48'de kurulan devletin arkasından hangi savaşları yaşadığını, değil mi? 56, 67, 73 savaşları, arkasından irili ufaklı çatışmalar, iki tane intifada var. Yani orada masum bir Filistin halkı var. 1917 Balfour Deklarasyonu'ndan beri mücadele ediyor. Ne için mücadele ediyor? Kaybettiği topraklarını zorla işgal ve ilhak edilmiş topraklarını yeniden elde etmek için savaşıyor. 7 Ekim bunun cisimleşmiş halidir. Yani somutlaşmış halidir. Bir şekilde artık bıçak kemiğe dayanmıştır. Batı Şeria bitmiş. Gazze bitmiş. Açık hava cezaevi gibi. Ve Doğu Kudüs, Birleşmiş Kudüs'te başkent ilan edilmiş. Amerika bunu onaylamış. Golan Tepelerinin ilhakını Amerika onay vermiş. Yani Filistin halkı tam yok ediliş noktasında bir sıçrama yapmış.
Arada ne var biliyor musunuz? Arada işte bizim Kuvayi Milliye gruplarının birleşerek bizim milli ordumuzun çekirdeğini oluşturma süreçleri var. Tablo benzer. O dönemde ne oldu Anadolu'da? Bir sürü devlet parçaladı. Sevr Antlaşması, ondan önce Mondros, Sevr Antlaşması ve Lozan'la kırdık biz bu hikayeyi. Kiminle? Kuvayi Milliye gruplarıyla kırdık. Kimdi bunlar? Bunlar Anadolu'nun her tarafında yayılmış olan gruplar. Toprakları için savaşan insanlar. İşte Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetleri, bunları birleştirdik, tek çatı altına getirdik. Ha demek ki o zaman bir şey daha kuruldu Turgay Bey. Değil mi? Zararlı cemiyetler vardı.
Hı hı.
İngiliz Muhipleri Cemiyeti, Kürt Teali Cemiyeti. Bunlar kimler? Bunlar İngiltere'nin ve
Böyle İngiliz sever cemiyeti diyelim.
evet, İngiltere'nin Türkiye'deki şubeleri. Ve bunların maksadı neydi? Toprakları İngilizlere peşkeş çekmek. Yani manda ve himaye rejimini kabul edenler. Amerikan severler de vardı o dönem. Onlar da Amerikan mandasını arzu ediyorlardı. Kürt Teali Cemiyeti ne yapıyordu? O da Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde hala bugün canlı tuttukları teröristan devletini kurmaya çalışıyorlardı. Ha bu yapıyı bir okumak lazım. Hamas'ın terör örgütüdür ifadesini yakıştırmak için bu hikayeyi bilmeden söylemek gayet, ya da bilerek söylüyor, o daha vahim. Eğer bilerek söylüyorsa şunu yapmaya çalışıyor. İsrail gibi işgalci ve ilhakçı bir devletin 35 bin tane masum insanın katlini görmezden gelip oradaki %60-70 oranında binaları yerle yeksan olmuş olan toprakların İsrail tarafından, ordusu tarafından yıkıldığını görmezden gelip hatta Birleşmiş Milletler İnsan Hakları, daha doğrusu Adalet Divanı'nın tescillemiş olduğu soykırım, değil mi? Ya da apartheid dediğimiz ayrımcılık kavramlarının da üstüne çizgi çekmek demektir. Ha demek ki sen uluslararası hukuk ya da vicdan ya da bir ülkenin kendi topraklarını korumak için yapmış olduğu bir operasyonu terör örgütleri faaliyetleriyle eşdeğer tutarak hangi bilerek yaptığını farz ediyoruz. Hangi hizmete maruz olduğunu ifade etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bir kere şunu da tekrar söyleyeyim.
Eyvallah.
Bu konuda biraz hassas olduğum için cümleleri peş peşe sıralamak ihtiyacı hissettim. Burada siz bir İsrail'in bu bölgede kurgulamış olduğu ve adım adım Amerika'yı da arkasına alarak gitmiş olduğu projede topraklarımızdan da pay almayı arzu ettiğini de ortaya koymak lazım. Ha demek ki sen bu bölgede yapılmış olan DEM Partisi ile işbirliği, İsrail severlik ya da İsrail'in yaptıkları soykırım ve katliamları meşru göstererek Hamas'ı örgüt, terör örgütü ilan etmek suretiyle bir büyük oyunun bir piyonu haline gelmişsin. Görevin ne, onu açıkla.
Vazifeni söyle ve bunun da finansı kim tarafından sağlanıyor onu da ifade et. Yani İngiltere'den şu kadar para gelecek ya da Batı'nın kapitalist düzeniyle bir şekilde eklemleneceğiz, uyumlanmış bir ekonomik tablo çizeceğiz. Önümüzdeki günlerde yerli milli hikayesini ortadan kaldıracağız. Oyununun bir parçası mı haline geldi? Bütün bunları söylerken aklıma şu da geliyor. 100 yıl sonra oyun tekrar ediyor. Oyuncular değişiyor, örgütler değişiyor, dernekler, vakıflar değişiyor. <laughs> Farklı bir tablo çıkmıyor maalesef. Yine o canlı tutulan Anadolu'nun parçalanması hikayesinde aktörler karşımıza capcanlı duruyor. Bu gözle bakmak gerekiyor. Ha bunu tarih hemen göstermeyecek bize. Belki önümüzdeki 10'lu 15'li yıllarda karşımıza bu tablo çıktığında işte bugünkü hikayeyi niye anlattığımızı daha anlamlı olduğunu göreceğiz.
Evet. Gaffar Yakınca?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.